Bütün hukuki altyapıya baktığınızda gelişimine, Hammurabi kanunlarından şu an günümüze ya da işlevsellik olarak inanışların, dinlerin mantığına baktığınız zaman yönetme ve izahat kısmına özellikle baktığınızda hepsinde ortak bir altyapı var. O da temel empati. Bunu yapma diye bir çerçeve koyuluyorsa başına gelmeme ihtiyacından dolayı aslında. Neden? Bu telefon sizin. Bir başkası bunu çaldığında bunu legalize etmiş oluyor çalınabilme ihtimalini. Siz de çalabilirsiniz, o da çalabilir. Ben bunu çalma eğiliminden vazgeçiyorum ki benim telefonumu çalma. Ben sana zarar vermekten vazgeçiyorum ki sen bana zarar verme. Bunu iki türlü açıklayabilirsiniz. İster hukuki yolla, ister inançsal yolla açıklayabilirsiniz. Dolayısıyla bu insanlık tarihi kadar eski bir olgu. Dolayısıyla bu noktada kişiler gerek inanışları, gerek hayatta kalma güdüleri sebeple bu yollara bir şekilde başvuruyorlar. Eğer temel sağlık bileşenleri olarak bakıyorsak, fitness'ın sağlık bileşenleri olarak bakıyorsak mesela, yani zihinsel uyumluluğun, bedensel uyumluluğun, hazırlık halinin diyelim. Bir savunma sporları, mücadele sporları, minder sporları, dövüş sporları, savaş sanatları, artık adını tam olarak veya eski ismiyle uzak doğu sporları ne diyorsanız. Bunu deneyimlediğinizde birincisi beyindeki tehdit algısı gerçek olarak sanal ya da somut ya da soyut olarak değişmiyor. Yani bir ayının size doğru koşarken sizde yarattığı korku etkisiyle patronunuzun sizin üzerinize bağırması beyin tarafından, beynin kendisi için eşit düzeyde korku. İkisi de gerçek onun için. Sanal dediğim gibi yani soyut somut farkı yok. Siz burada bir şeyleri davranışçı bilişçi terapi gereği biliş davranışı, davranış da bilişi etkileyecek pozisyonudur. Siz bilişinizi değiştirdiğinizde, becerinizi, düşüncenizi değiştirdiğinizde davranışınız değişme eğilimi gösterirken düzenli olarak davranışınızı değiştirmeye sebepsiz sadece yapma içerisinde olmaktan dolayı davranışı değiştirdiğinizde düşünceniz yani bilişinizi değişme gösterecektir. Bu iki taraflı bir yoldur. Uzak doğu sporları sadece özgüven ya da öz yeterlilik beceri amaçlı geldiğinde kişiler ve sağlık amaçlı geldiğinde hayatlarına böyle bir yansıması olduğu için buna iyi diyebiliriz. Nitelendirebilirsiniz. Ama burada kazanılan refleksler sokakta bir suçun, o an size belki uygulanacak olan bir şiddetin kurbanı iken sizi başka bir suçun faili haline de getirebilir. Dolayısıyla neyi, neden, nasıl çalıştığınızı çok iyi biliyor olmanız lazım. Burada şu farkı söylemek isterim ben. Uzak doğu sporları, savaş sanatları, mücadele sporları, dövüş sporları, minder sporları, platform sporları, adına ne diyorsanız deyin. Bunlar Self defense değildir. Self defense bir programdır. Eğitmene ya da organizasyona bağlıdır. Teknikten bağımsız, durumsal farkındalık ve pozisyonel farkındalık öğelerine göre bir nedensellik içerisinde, fonksiyonellik içerisinde icra edilir. Ve dahi self defense, öz savunma da meşru müdafaa değildir. Arasında 3 tane farklı bir oluş hali var. Dolayısıyla iyilik ve kötülük ona göre değişim gösterir. Evet, geleneksel olarak bir savaş sanatını deneyimlemek fiziksel olarak, fiziksel fitness öğeleri olarak iyidir. Kendinizi korumanız adına self defense becerisinde iyidir. Ama içeride neyi nasıl yaptığınızı bilen bir eğitmeniniz yoksa, size bir cisimle bir refleks kazandırdığında stres anında o refleks düşünmeden çıkacağı için sizi başka bir şekilde hukuki olarak sıkıntıya sokabileceğinden dolayı kötü bir duruma doğru dönüşebilir. Meşru müdafada sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla bunun ne olduğu sizin tarafınızdan bilinçli bir şekilde sorgulanmalı. Yani katılımcı tarafından sorgulanmalı. İşte Fırat Hoca mesela, X bir kişi geliyor, Mehmet Bey geliyor diyelim. Ben Ahmet Bey'den referansını aldım. Fırat Hoca çok iyiymiş. Benim başka birine bakmama gerek yok dememeli. Bu aydınlanma kişilerin kendi içlerinde oluşmadığı sürece, eğitmenlerin pozisyonlarını biz sorgulamaya başlamadıkça, neyi öğrettiklerini anlamaya çalışmaya başlamadıktan sonra iyi ve kötünün arasında çok bir fonksiyon açıklısı yok benim için.